Çok ilginç. Ya her gün aynı şeyler işte. Sabah kalkıyorum, <laughs> üniversiteye gidiyorum. Sonra işte bilmiyorum, aynı şeyler, sabah kalk giyin et. Giyinmek yani. Aynı şeyler. Her gün aynı. Aa, kapı çaldı. Kim acaba? Kimseyi de beklemiyorduk. Durun ben bakıp geliyorum hemen. Paketim gelmiş. Kargo. Hemen makas da aldım geldim. En sevdiğim markadan bir kutum gelmiş. Yaşasın. Hep birlikte açalım içinde neler varmış. Biliyorsunuz sabah kalkıp giyinme derdimiz oluyor. Ya bugün ne giyeceğim, yarın ne giyeceğim falan. Aa, olmazsa şey yapalım ya. Ben bütün haftayı böyle ne giydiğim falan çekeyim. Bir haftada neler giydim. Evet, pazartesiden cumaya kadar çok güzel bence. Hadi görüşürüz. Ama tabii kapatmadan önce size bu paketin içinde ne olduğunu gösterip öyle geçeceğim pazartesi gününe. Paket itinayla açılmıyor. Gerçekten sinirlenmeye başladım. İçindeki bir şeyleri keseceğim diye çok korkuyorum. Başka türlü de açmanın yolu yok. Yani gerçekten bunu nasıl açacağım şaşırdım şu an. İlk defa <laughs> böyle bir paketle karşılaşıyorum. Normalde hep kolayca açabiliyordum. Sonunda bu birinci parça. Oo. Aa evet, bu istediğim pantolon, yaşasın. Şöyle içinden kemeri de çıktı. Tam size işte kutu açılımı nasıl geldiğini merak edenler olmuştu. Bakın böyle güzel güzel paketli geliyor. Şu şey açmalı kapamalı poşetlerden koymuşlar. Hoşuma gidiyor. Ya bu çok güzel bir şey. Ya umarım tam beklediğim gibi çıkar. Hii, yumuşacık. Çok güzel. Baksanıza şuna. Çok güzel. Bu çok şık ya. Bir poşet daha. Hoppa. Yine yumuşacık bir şey çıktı. Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Bu ne biliyor musunuz? Hani bu kazak elbiseler olur ya, onlardan. Ve o kadar güzel ki bayıldım. Ay bayıldım gerçekten. İçi şu şekilde çıktı. Dışı şöyle. Ay bu çok güzel olacak. Hii, çok özendim şu an, giymek istedim. Bir şey diyeceğim. Geçen hani bir tane kahverengi böyle mont almıştım ya, hani bayağı pofidik böyle peluştan. Onun beyazından aldım. Çünkü gerçekten çok sıcak tutuyordu ve mükemmeldi. Siz de bayağı sordunuz. Bence almak istiyorsanız istediğiniz bir rengini direkt alın derim. Dışarıda öyle bir şey bulamazsınız yani. Bakın ikincisini aldım yani, siz düşünün. Paketimizi boşalttık. Şöyle. Ay yaşasın. Gerçekten yine müthiş kıyafetler geldi. Şuna bakın ya.
Of, ben bunu şimdi üstüme bile giyerim. Şu an gerçekten benden mutlusu yok. Çok güzel şeyler geldi. Gerçekten şu üstümdekine baksanıza, mükemmel. Neyse, ben lafı fazla uzatmayayım. Kısacası giyinme derdi olan arkadaşlar için böyle bir hafta boyunca okula ne giydiğimi gösterdiğim bir video hazırladım. Kombinlerimi göreceksiniz. Nereden nasıl almışım falan, onları da paylaşacağım sizlerle. O zaman videoyu şimdi kapatıyorum. Pazartesi gününe gidiyoruz. Görüşürüz. Herkese selam. Bugün pazartesi ve bugün biraz sportif bir kombin tercih ettim. Spor şık diyelim. Bugün çünkü spora gideceğim. Onun için çantamda aynı zamanda spor eşyalarım da var. Ama yine biraz böyle spor şık bir şeyler oldu. O aldığım yeni gelen şeyleri giydim. Ve bence gerçekten çok güzel. Baksanıza. Şimdi radyodan çıktım. Bilerek burada tekrar kayıt çekmek istedim. Pantolonumu herkes radyoda çok beğendi. Yüksek bel falan. Böyle şeylerle çok güzel giyebilirsiniz. Yüksek toplarla falan. O yüzden bayağı beğendim. Gerçekten bugün giydiğim kıyafet o kadar hoşuma gitti ki size şimdi detaylı bilgi vereceğim. Bu ikisi biliyorsunuz ki videonun en başında da söylediğim gibi Shein denilen internetten aldığım siteden geldi. Ve gerçekten ikisine de bayıldım. Bu bir kere rengi çok güzel, yumuşacık. Şöyle bir fermuar detayı var. Burada da daha önceden aldığım bir kolyemi taktım. Buna tasma diyenleriniz <laughs> olmuştu. Sizi unutmadım. Her neyse. Altımdaki de bence mükemmel. Yani yüksek bel. Böyle kısa şeylerle falan çok güzel oluyor. Şimdi ben radyodan çıktım. Radyodaki herkes üstündeki şeylere bayıldı. Ya bilmiyorum, çok farklı çünkü. Yani normalde dışarı çıkıp da bulabileceğiniz şeyler değil. Bence satın alın <laughs> yani. Bilmiyorum. İndirim kodunuz da var ve fiyatlar da uygun. Yani böyle bir şeye göre. Bir de aynadan şöyle tam görünüm göstereyim size. Şurası lastikli. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Benim tek sıkıntım bunu biraz bol almışım. Ben bunu 36 yani small istemiştim ama bir küçüğünü almam gerekirmiş. Onu düşünemedim. Kemerle sıkıştırmaya çalışıyorum ama gördüğünüz üzere yine bol yani. Tek öyle bir sıkıntım var. Ama onun dışında bence mükemmel. Ve ben bu kıyafeti bugün şu ayakkabılarla kombinledim. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Tam böyle Billie Eilish falan havasında. Bilmiyorsanız eğer internete yazabilirsiniz. Çok iyi bir sanatçı o da. Bu tarz giyiniyor falan. Ama dediğim gibi bugün çok hoş oldum yani bence. <laughs> Bilmiyorum kendi hiç böyle iltifat eden var mıdır ama ben bugün kıyafetimi gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi siz de satın alabilirsiniz ve bunun farklı renkleri de vardı. Göz atabilirsiniz. Bugünüm çok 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 güzeldi. Bakalım yarın neler giyeceğim. Yarın giyinme derdimizde ne olacak sırada bakalım. Ha bu arada bunun üstüne hangi montu aldın yani ne uydurdun falan diye soracaklar olursa biliyorsunuz benim klasik bir yeşil montum var. Bilmeyenler için de bu. Zaten bununla videolarımı, fotoğraflarımı elbet görmüşsünüzdür. Böyle su yeşili. Bunu da Pull&Bear'dan almıştım. Bu şekilde bugünümü böyle kapattım. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Bugün günlerden salı. Bugün böyle gördüğünüz üzere daha rahat giyindim. Böyle daha genel giyinebilecek şeyler. Kot pantolon, üstüne böyle klasik uzun kollu beyaz bir tişört, artık bu ne demek isterseniz. Ve bu peluş. Bu hani beyaz bir peluş göstermiştim ya videonun başında. Onun kahverengisi. Ben bunu daha önceden almıştım. Bunları çok beğendim. Hem sıcak tutuyor. Üstünde başka hiçbir şekilde mont yok yani. Çok güzel gerçekten ve yumuşacık. Böyle fermuar detayı falan var. Bir de şu kolyemi taktım yine. <laughs> Çünkü neden olmasın. Bugün bu şekilde giyindim. Bir de tamamlasın diye şöyle beyaz çorap giydim. Altına da ketlerimi giydim. Bugün rahat bir kombinim. Güzel oldu bence yine. Bakalım yarın ne giyeceğim. Bu arada üstümdekinin şöyle kol detayı var. Bence mükemmel gözüküyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama bu videoda sürekli böyle kıyafetlerimi övdüm. Mükemmel, şu çok iyi falan filan diye. Herhalde böyle mutlu oluyorum şu an, fark ettim böyle yaptığımı. Ama yani bilmiyorum, bir insan giydiğiyle mutlu olmalı. Bu videoyu biraz da o yüzden çekiyorum. Yani ne giyeceğim ya falan filan derdine düşmektense hemen böyle sevdiğiniz şeyleri kombinlemek. Amaç bu yani videoda. Neyse bakalım yarın ne olacak. Bu arada şimdi derse gidiyorum. Çarşamba günden hepinize selam. Bugün sporum olduğu için biraz daha yine spor gibi giyindim. Bir şapka taktım. Güneş gözlüğüm vardı ama az önce arabada bıraktım. Bir de üstümde bir montum vardı. Yani şu beyaz yeni aldığım mont o vardı ama onu da arabada bıraktım. Çünkü hava biraz sıcak oldu. Bugün böyle bir üstüme bunu giydim. Nereden aldığımı yazıyor olacağım zaten. İçinde de uzun kollu bayağı bildiğiniz siyah düz bir bluz var. Böyle bir kolye taktım. Yine uzun bir kolye taktım. İçime doğru sallandırdım. Altımda da yüksek bel siyah pantolon var. Böyle bir kemer taktım. Altına da klasik pazartesi günü giydiğim o botlarımla giydim. Çantam var. Bu şekilde bugün böyleyim. Üstümdeki beyaz montu çok güzel kombinledim bence. O yeni gelen montu. Eğer onu almak isterseniz alabilirsiniz. Onu da etiketliyorum. Onun da linki aşağıda olacak. Bakalım yarın ne giyeceğim. Neyse şimdi spora geç kaldım. Spora yetişiyorum. Tam gösteremiyorum ama bugün de böyle olsun. Tam net gösteremedim diye üzülüyordum ama burada ayna var. İşte şimdi spora geldim. Şimdi spor kıyafetlerimi giyeceğim. Bu şekilde üstüm. O beyaz şey de bunun üstüne gerçekten çok uyumlu oldu. Güzel oldu. Bugün okulda böyleydim. Spor şık. <laughs> Ve evet, bugün günlerden perşembe. Böyle üstüme siyah uzun bir palto aldım. İçimde bir böyle gri kazak var. Bugün etek giymeyi tercih ettim. Çantam ve çizmelerim. Bu şekildeyim bugün.
Cuma gününden herkese tekrardan merhaba. Bugün böyle çok sevdiğim mavi bir bluzumu giydim. Yine uzun kollu ama çok da değil yani, belli bir yere kadar geliyor. Yine bir böyle siyah ipi olan bir kolye taktım. Bu arada tırnağım kırıldığı için bu şeyi takıyorum bütün haftadır. Baya kötü oldu. Ve bu renk ojeler bütün kıyafetlerle gidiyor bu arada, aklınızda olsun, ten rengi. Altıma da böyle yüksek bel siyah pantolonumu giydim. Bir kemer ve klasik botlarımla birlikte. Ve üstüme de bu gördüğünüz montu aldım. İçi işte böyle poftik yumuşacık beyaz. Bu da yine Zaful'dan gelmişti. Bu şekilde. Umarım bütün hafta giydiğim şeyler size biraz ilham olmuştur ve siz de eğer bir şeyler alacaksanız indirimlerden yararlanıp bir şeyler alabilirsiniz. İndirim kodunu yine aşağıya bırakıyorum. Açıklama kutusunu incelemeyi unutmayın. Benimle bir hafta geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Bu arada çok sessiz konuşuyorum çünkü diğer sınıflar derste.